Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç dört beş yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan köklü sayılardan seçtiğim birbirinden güzel yedi tane sorunun çözümünü yapacağız. Hazırsanız hemen gelin birinci sorumuza başlayalım. Zeynep sabit hızda yanan doğrusal bir mumun üzerine şekilde gösterildiği gibi iki tane çivi çakmış. Bir tanesi kök iki aşağıda, bir diğeri de kök on santim aşağıda gördüğünü görüyoruz. Şimdi saat on ikide mumu yaktığında ilk çivinin düşme sesini aynı gün saat on beşte alıyor. Yani arkadaşlar burada kök ikilik olan kısmın on ikide yakılıp üçte düştüğüne göre üç saatte aslında yandığını görüyoruz. Şimdi ikinci çivinin düşme sesini aşağıdaki aralıklardan hangisinde duyar diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle buradaki kök ona baktığımda bu kök iki sayısının kök beş katıdır. İşte bu sayı aslında kök ikinin yaklaşık kaç katıdır, bunu bulmaya çalışalım. O zaman arkadaşlar kök beş sayısını incelediğimde ben bunu tam sayıyla mukayese edeceksem bakın bu sayı kök dört ile kök dokuz arasındadır ve, ve ben kök beş sayısının iki ile üç arasında olduğunu anlamış olurum. Pekala yaklaşık değerini arkadaşlar bakın burada bir iki tamımız mevcut. Şimdi küsuratını bulmak için dokuz ile beş arasında dokuzdan beş çıkardığımda beş birimlik mesafe var ve ben dörtten beşe gittiğim için aslında bu mesafenin birlik kısmını almışım. O zaman burayı hesaplarsak yaklaşık değeri on bir daha on bir bölü beş kadar olacak. O zaman arkadaşlar kök beşin yaklaşık değerini bulduğumuza göre üç saatinde on bir bölü beş katı sonra yaklaşık olarak bu çivi düşmüş olacaktır. Bunları çarptığımızda otuz üç bölü beş olup bakın burayı da otuz üçü beşe böldüğümde altı küsür olacak. Yani on ikiden altı küsür saat sonra altı ile yedi arasında alttaki çivim düşmüş olacak. Geçtik hemen ikinci sorumuza. Bu da yine yaklaşık değeri hesaplamamız gereken bir soru. Arkadaşlar köklü ifadelerin yaklaşık olduğu değerleri ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Biz aslında bunları kolaylıkla hesaplayabiliyoruz. Şimdi ben buradaki sayıların yaklaşık değerini hesaplayacaksam öncelikle şöyle elde edebildiğim tam sayıları yazayım. Kök bir, kök dört, bu bir, bu iki olup kök dokuzun üç olduğunu biliyorum. Kök on altı, dört olurken buradaki sayıları incelememiz yeterli olacak. Şimdi arkadaşlar bakın elimde yedi santimlik bir çivi var ve ben bunu aşağıya indirdiğimde K ucu hangi tahta parçasına gelir diye sorulmuş. Öncelikle gelin kök on birin yaklaşık değeriyle başlayalım. Şimdi on bir sayısı üç ile dördün arasında bir sayı olurken üç tamam olacak. Şimdi dokuz ile on altı arasında olduğu için on altıdan dokuz çıkardığımda burada yedi tamam var ve ben on birden dokuz çıkartırsam bunun ikilik kısmını almışım. Yani arkadaşlar burası üç tam iki bölü yediye yaklaşık değeri olacak diyebiliriz. Kök yediyi incelediğimde dört ile dokuz arasındadır ve ben buranın iki ile üç arasında olduğunu biliyorum. Hemen iki tamımı yazdım.
Bunların arasındaki uzaklığa baktığımda dokuzdan dört çıkardığımda beş birim, e ben dördü üç birim geçtiğim için işte buradaki yaklaşık değeri de elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ikisini topladığımda bakınız beş küsür oluyor ama benim vidam yedi santim olduğu için demek ki A'yı geçti, B'yi de geçecek. Şimdi bir C'de kalalım. Kök beşe baktığımda kök beş ile yine dört ile dokuz arasındadır. Yani iki tamlı bir sayı olacaktır. O zaman arkadaşlar artık bunun hiç küsuratını bulmamıza bile gerek kalmadı ama gelin yine de biz bulalım. dokuzdan dördü çıkardığımda beş birimim varken beşten dördü çıkardığımda bir ilerlemiş oldum. O zaman ben bunları topladığımda bakın burası beş küsürken bu üçünü topladığımda yedi küsür oldu. E benim çivim yedi olduğuna göre burayı geçecek ama burası yedi küsürde bittiği için demek ki C'nin bulunduğu yerde kalması yeterli olacak. O zaman cevabım da B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza devam edelim. Her satırında dokuz tane, her sütunda beş tane birim küp bulunan yapıdan yirmi tane küp alınıp yan kenarları cam ile kaplanarak böyle bir su deposu yapılıyormuş. Şimdi K musluğu açılıp bir saat boyunca bu kadar küp su akıttığına göre suyun geldiği seviye hangisi olur diye sorulmuş. Arkadaşlar yine bunun yaklaşık değerini hesaplamam gerekecek. Bakın kök yetmiş üç hangi tam kareler arasındadır diye düşünürsem kök altmış dörtten büyüktür ve kök seksen birden küçüktür. Yani sekiz ile dokuz arasında bir sayı sekiz küsürlük bir sayı olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bakıyorum buradaki boşluklara su geleceğine göre en altta birlik bir hacim olacak. Burada bir iki tane küpün eksildiğini, dolayısıyla buradaki küpün de ikilik olduğunu görüyorum. Yukarıya çıktığımda burada boşluğu hesaplamakta zorlanırsanız normalde dokuz tane vardı. Elimde kalan bir, iki, üç, dört, beş olduğuna göre aslında çıkarılan demek ki dört taneymiş. Bir üste çıktığımda dokuz taneden bir, iki, üç tanesi kaldıysa burada ise çıkan altı taneymiş. O zaman ben sekiz küsürlük bir sayı istiyorsam alttan başlayarak su dolmaya başlayacağı için bakın bunları topladığımda oldu yedi. Demek ki buradan bir küsür daha doldurduğumda sekiz küsürlük bir suyu doldurmuş olacağım. Dolayısıyla suyun seviyesi B ile C arasına gelmiş olacak. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda cetvel üzerindeki A'nın kökeni cetvelin A sayısından sonraki ölçek uzunluğunun B olmak üzere kök A bölü B sayısıyla gösteriliyormuş. Mesela burada verilen örneği incelediğimde dördün kökeni, e, dördün sol tarafı dört birim, cetvelim on iki birimlikse sağı sekiz birim. O zaman kökün derecesi soldaki sayı olurken sağdaki sayıyı da kökün içine yazacakmışız. Şimdi buna göre Üzerindeki iki üç sayılarının her ikisinin de kökeni rasyonel olan cetvelin ölçek uzunluğu ne olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle rasyonel demek köksüz ifade edilebilen sayı demek. Şimdi ben bu cetvelin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Öncelikle iki sayısını incelersem bakın sol taraf iki olurken sağ taraf cetvelin uzunluğuna x dersem x eksi iki olacaktır. Ve bu durumda elde ettiğim köklü ifadem soldaki kökün derecesi sağdaki kökün içindeydi. İşte bu sayı rasyonel bir sayı olacakmış. Yani köksüz ifade edilecekse içeride gördüğüm x eksi iki sayısı bir sayının tam karesi olmalı ki burada kökten kurtulabilelim. Aynı şekilde üç sayısını incelediğimde bakın sol tarafı üç olup sağ tarafı x eksi üç olacak. O zaman x eksi üç sayım da aslında küp kökten çıkan bir sayı olmalı. Yani bunun da rasyonel köksüz ifade olabilmesi için içerideki sayının bir sayının tam kübü olması gerekecek. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu soruda x'i bulmak için şıklardan faydalanabiliriz ama bakın buradaki sayıların ardışık olduğunu görüyorum. Aynı zamanda bunların bir tanesi tam kareyken küçük olanın ise bir sayının tam kübü olması gerek. Bakarsak buraya sekiz, buraya dokuz dediğimde dokuz üçün karesi iken e, sekiz ikinin kübüdür, yani tam küptür. Aynı zamanda bunlar ardışık sayılardır. Dolayısıyla x eksi ikinin dokuza eşit, yani x değerinin on bire eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Beşinci sorumuzu Denizcan adlı arkadaşınız çözmemizi istemişti. Ona da buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hemen sorumuza başlarsak arkadaşlar bir basamağın dikey bölümü verilmiş. Bizim hiç daha soruya devam etmeden önce burada yapmamız gereken matematiksel işlemi yapmamız çok daha güzel olacaktır. Hemen bunu rasyonel olarak yazarken on iki yerine dört çarpı üç diyorum. E bölü bir de yüzüm varsa bakın dört kökün dışına iki, yüz kökün dışına on olarak çıkarken kök üçün içeride kaldığını, yani sadeleştirdiğimde aslında buradaki dikey bölümün kök üç bölü beşe eşit olduğunu elde etmiş oluyorum. Yatay bölümü de bu kadarsa hemen soruya devam etmeden burayı da düzenlersem işlemlerimi çok daha pratik yaparım. Bakın arkadaşlar kırk sekiz köklü sayılarda karşımıza çok çıkar ve on altı çarpı üçe eşittir. E, bölü yüz dediğimde burası dört kök üç bölü on olacak. Sadeleştirirsem yani iki kök üç bölü beş de yatay kısmın uzunluğu olacak. O zaman arkadaşlar aslında bir tane basamak bir dikey bir yataydan oluştuğu için bakın bir basamağın kapladığı halının bu ikisinin toplamından üç kök üç bölü beş kadar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi devam edersek bu kadarlık kırmızı halı varmış. Arkadaşlar bu sayıda bakın seksen birin üç katıdır ki seksen bir dışarıya dokuz olarak çıkar. Yani kırmızı halımın uzunluğu dokuz kök üç olurken merdiven kaç basamaktır diye sorulduysa e, bir basamağın ben üç kök üç bölü beş olduğunu biliyorsam dokuz kök üçlük halıyla kaç basamak kavrarım bunu bulacağım.
İçler dışlar çarpımı yaptığımda dokuz kök üç eşittir üç kök üç bölü beş çarpı x olacaktır. E buradan kök üçler ve üçler birbirini götürürken beşi sol tarafa çarpım olarak geçirdiğimde aradığım x değeri on beşe eşit olur. Ve altıncı sorumuza devam edersek sarı butona her basıldığında kutunun yan taraflarındaki kağıtlar ok yönlerinde hareket ederek sayma sayıları sırasıyla kutunun üzerinde gösterilen kök içindeki ve derecesindeki boşluklara gelip köklü sayılar oluşturuyormuş. Şimdi arkadaşlar buradan gelenin kökün derecesini, buradan gelenin içerideki sayının olduğunu görüyoruz. Öncelikle ilk oluşturduğum sayıyı yazalım. Karekök içinde dört oldu. Şimdi sayılarımızı oluşturarak devam edelim. Bu benim kökümün derecesi olacak. İçerideki sayı otuz iki. Sırasıyla üç içerideki sayı B. Kökün derecesi C olduğunda içerideki sayı da altmış dörde eşit olacakmış. Şimdi burada yazılı olan tüm sayılar birden büyük ve birbirinden farklı tam sayılar olduğunda köklü sayıların rasyonel sonuç verdiğine göre A B C toplamı en az nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar verilen köklü ifadeleri üslü ifade biçimde yazmaya çalışırsak bakın içerideki sayım x üzeri a olurken kökü gördüğümde bölü çektim ve kökün derecesinde paydaya yazdığımda işte bu sayım x üzeri a bölü b şeklinde olacak. Aynı zamanda ben bu sayının rasyonel olabilmesi için köksüz olması gerektiğini, e, köksüz olması için de yukarının bir tam sayı yani a bölü b'nin bir tam sayı olması gerektiğini biliyorum. Hemen gelin buradaki sayılarımızı üslü olarak ifade etmeye çalışalım. Burası iki üzeri ikidir. E, kökün derecesi iki olduğu için iki üzeri bir. Zaten buradaki sayım rasyonel oldu. E şimdi otuz iki incelediğimde iki üzeri beş, burası bölü a olacak. E burası b üzeri bir bölü üç olurken altmış dört sayısı ikiden türer ve ikinin altıncı kuvvetine eşittir. Bu da iki üzeri altı bölü c olup hepsi rasyonel olacaksa aslında üstteki kısımların tam sayı olması gerekecek. O zaman arkadaşlar öncelikle buraya bakarsam e, beş bölü a sayım bir olamayacak çünkü birden büyük deniyordu. O zaman buranın en küçük alabileceği değer beş bölü beş olmalı. Yani buradan a'nın beş olduğunu elde etmiş olacağız. Şimdi buraya baktığımda b'nin de en küçük olmasını istiyorsam bakın arkadaşlar ben bu sayıya bir veremediğim için iki üzeri üç verirsem e, üstün üstü çarpıldığı için bakın bunlar birbirini götürecek ve ben bu durumda b'ye sekiz sayısını vermiş oldum. Şimdi sayılarım da birbirinden farklı olacaktı. Geçtim buraya. Öncelikle c'nin en küçük olabilmesi için bakın c'ye bir verdiğimde iki üzeri altı rasyonel sayı olacaktır ama bir veremiyorum. Şimdi c'ye iki vermeye kalkarsak e, iki sayısını zaten burada kullanmıştık. Dolayısıyla kullanamayız.
üç verdiğimde burası iki üzeri üç olurken e, üç sayısını da bakın burada kökün derecesini kullandığım için üçü de veremiyorum. O zaman altının bir diğer böleni C'ye altı vermek zorundayım ki bu durumda altı bölü altıdan işte buradaki sayımda bakın iki üzeri bir köksüz ifade edilen bir sayı olacak. Yani C sayısını da altı olarak elde ettiysek şimdi bunların toplamı on dört, beş daha on dokuz olup cevabımız C şıkkı olur. Yedinci sorumuzda bahçenin dikdörtgen biçimli eşit büyüklükte iki kapısı, dikdörtgen biçimli duvar hizasına kadar iki yönlü açılıp kapanan kapıları varmış. Şekildeki uzunluk değerleri dikkate alındığında A B arasındaki uzaklık hangisi olamaz diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle A B'nin maksimum değerini, daha sonra da minimum değerini hesaplamaya çalışalım. Şimdi burada A B'nin maksimum olabilmesi için kapımın şöyle doğrusal şekilde açılması, e, ortada zaten ikilik bir kısım vardı. E, solda kök üç eksi birlik kısım, sağdan da kök üç eksi birlik kısım geldiğine göre toplam mesafe bunların toplamından bakın ikiler birbirini götürecek ve maksimum iki kök üçe eşit olacakmış. Pekala minimum ne olur? Bunu içeri, bunu da içeri katladığımda aslında bu sefer ikiden burada kök üç eksi bir, burada kök üç eksi bir, yani iki kök üç eksi ikilik kısmı çıkarttığımda aralarındaki mesafeyi elde ederim. Gelin buradaki eksiği içeriye dağıtalım. Burası dört eksi iki kök üç olup aralarındaki en kısa mesafe bakın bu şekilde dört eksi iki kök üç olarak hesaplanmış olacak. Şimdi hangisi olamaz diye sorulmuş ya. Biz buradaki sayıların öncelikle hangi tam sayılar arasında olduğunu bulmak istersek önce dördü kökün içine attığımda bakın burası kök on iki oldu. Şimdi kök on iki sayısı kök dokuzdan büyüktür ve kök on altıdan daha küçüktür. O zaman arkadaşlar bu sayı üç ile dört arasında bir sayı olacak. Maksimum değerim o zaman bakın üç küsür bir sayı olurken pekala minimum ne olabilir? E ben dörtten üç küsürlük bir sayıyı çıkardığımda burası sıfır küsür olacaktır. O zaman öncelikle bu aralıktaki sayılarımı bırakayım. Olmayanlar arasında yorum yapmaya çalışayım. üç bu aralıkta bir sayıdır. Kök ikiyi incelediğimde ikiyi içeri atarsam kök sekiz. Bakın bu da kök dokuz ile kök dört arasında iki küsürlüktür. B şıkkı da oldu. Bunu incelediğimde kök iki sayısı bir ile dört arasında olduğu için bir küsür. E, toplamı iki küsür. Bu da bu aralıkta oldu. Şimdi bunlara bakarsam burası kök beş bölü beş olup arkadaşlar kök beş sayım kök dörtten büyük olduğu için iki küsürlük bir sayıdır. E, ben bunu beşe böldüğümde, ben bunu beşe böldüğümde sıfır küsür bir sayı olur ama bu aralığın içinde de olabilir, dışında da olabilir. Şu an net bir yorum yapamadım.
Aynı şekilde bu sayıyı da incelersek bakın arkadaşlar kök iki birden büyüktür. E ben bir küsür bir sayı ikiye böldüğümde sıfır küsür bir sayı kalacak. Dolayısıyla bu da bu aralığın içinde de olabilir, dışında da olabilir. Şimdi D ve E şıkları ile ilgili net bir yorum yapamamış olduk. O zaman daha detaylı şekilde şimdi buradaki incelememi yapmam gerekecek. Hemen gelin buradaki iki kök üç sayısını daha net olarak incelemeye çalışalım. Şimdi kök on iki arkadaşlar üç tamlı olacak ve on altı ile dokuz arası yani üç ile dört arasını yedi parçaya bölerken e, dokuzdan on ikiye üç ilerlediğim için böyle bir sayım olacak. O zaman buradaki sayımda en küçük değeri dört eksi üç tam üç bölü yediye eşit olup buradaki çıkarma işlemi yaparsam bir eksi üç bölü yediden aslında benim en küçük değerim dört bölü yediden daha büyük olacakmış. Şimdi buradaki sayıları da incelemeye çalıştığımda bakın önce kök beşi ele alırsam kök beş sayısı dört ile kök dokuz arasında demiştik. O zaman bu sayım iki küsürlüyken tam olarak değerini netleştirmeye çalışırsak dokuzdan dört çıkardığımda beş, beşten dördü çıkardığımda bakın burası bir olurken aslında benim bu sayım on artı bir on bir bölü beş olurken e, paydada da bölü beşim vardı. Bakın ters çevirip çarptığımda on bir bölü yirmi beş olacak. Şimdi bunları mukayese ettiğimde on bir bölü yirmi beş dört bölü yediden daha büyükse bu da istediğim aralıkta olacaktır ama daha küçükse istediğim aralıkta olamayacak. O zaman arkadaşlar hemen gelin bunların paydalarını değil de paylarını eşitlemek bence daha kolay olur. Bu sayıyı dört ile genişlettiğimde kırk dört bölü burası yüz olacak. Bu sayıyı on bir ile genişletirsem bakın burası da kırk dört bölü yetmiş yedi olacak. Şimdi kırk dört bölü yüz sayısı e, paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Dolayısıyla bu sayı dört bölü yediden daha küçükmüş. O zaman arkadaşlar biz bu aralığın dışına çıktığımıza göre olamayacak olan cevabımızı D'de elde etmiş oluruz. Sınav ayarında seçici olabilecek yedi tane sorumuzu tamamlamış olduk. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.